Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Geçenlerde bildiğiniz gibi kutuların geri dönmesiyle alakalı bir video çekmiştim ve o videodan bu yana kutuların geri dönmesiyle alakalı birçok gelişme yaşandı. Ben de bugün bu gelişmeleri sizlere aktaracağım. Hemen videoyu geçeyim ama bu tarzda Brawl Stars bölümlerinin devamı için videoya en az bin like atmayı ve altı yüz bin yolla da destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda aboneler arasından da çekilişler yapıyoruz. Bu sebepten de kanala abone olacağınızı düşünüyorum diyeyim. Hemen bu efsane videoya bir geçeyim. Evet arkadaşlar, öncelikle konunun başlangıcını anlatayım. Bildiğiniz gibi bir ay önce bir video çekmiştim ve Çin'deki oyunculara burada gördüğünüz mesaj gelmişti abi oyunlarına. Ve bu mesajda şu yazıyor arkadaşlar: yedi gün sonra kutular oyuna dönecek ve döndüğünde içlerinden karakter çıkmayacağı yazıyordu arkadaşlar. Peki ne çıkacaktı içlerinden kutuların? Altın güç puanı ve altın bilet çıkıyordu abi. Bu altın bilet olayı da sadece Çin'e özgü bir olay. Mantığı da şu arkadaşlar: altın biletleri siz biriktirip karşılığında elmas alabiliyorsunuz. Bu da Çin'e özgü bir olay. Hazır Çin'e özgü demişken şu hatırlatmayı da yapayım. Bildiğiniz gibi Global Brawl Stars'la Çin Brawl Stars arasında dağlar kadar farklar var arkadaşlar. Geliştirme ekipleri ve geliştirme süreçleri çok farklı ilerliyor bu oyunların. O yüzden Çin Brawl Stars'ına gelen şeylerin globale gelme gibi bir zorunluluğu yok. Ve kutular da global sürüme gelmeyecek arkadaşlar. Ve Çin sürümüne geldi ama global sürüme gelmeyecek. Hatta ben İsveç'te Dani'ye kendim bizzat sormuştum ve Dani bizzat gelmeyeceğini bana söyledi arkadaşlar. Hatta onunla da alakalı videoyu şu an kartlara bırakıyorum. İsteyenler kartlardan da İsveç'te Dani ile çektiğim o röportaj videosunu izleyebilir. Yani kıssadan ise globale kutular arkadaşlar yakın zamanda gelmeyecek. Bunu söyleyeyim. Peki Çin'e geldi mi? Geldi evet arkadaşlar. Buradaki mesajın anlamı buydu. Dediğim gibi yedi gün sonra eklenecek ve içinden karakter çıkmayacaktı. Ve ondan sonra bana sürekli yazmıştınız arkadaşlar. Abi kutular ne oldu işte geldi mi, bununla alakalı video çek gibisinden. Ancak şöyle bir olay var. Twitter gibi sosyal medyaları kullanmadıkları için de onların kendine öz sosyal medyaları olduğu için de bununla alakalı videoları ben çok araştırmama rağmen bir türlü bulamamıştım. Ama geçen de bu çok araştırmamın sonucunun meyvesini aldım arkadaşlar. Az sonra kutuların nasıl geri döndüğünü ve kutularla alakalı birkaç şey göstereceğim. Bir video buldum arkadaşlar Çin'deki Brawl Stars'la alakalı. Bayağı da araştırdım. O yüzden hala bu dakikaya kadar izleyip like atmayanlar like atmayı unutmasınlar videoya. Diyelim hemen şu videoya bir bakalım. Twitter'a girdiğimizde burada arkadaşlar The Chasun One diye birisi diyor ki vay be Çin ne yapıyor? Mega kutu Daryl'a bir kanat eklendi diyor arkadaşlar. Az sonra videoyu izleteceğim sizlere. Ama şunu söyleyeyim, mega kutular Çin'e geri dönmüş. Hem de arkadaşlar ücretsiz bir şekilde geri dönmüş. Onu söyleyeyim. Hemen videoyu açtığımızda altyazılarla birlikte sizlere bu videoda ne anlatılmak istediğini söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle ilk videoda ilk dakikaya baktığımızda büyük kutunun mega kutudan bir tane ve iki tane mega kutunun altta gördüğünüz gibi yeşil bir ibareyle verildiğini görüyoruz oyunculara. Buradaki yeşil arkadaşlar Google çevirinin kamerasıyla çevirdiğimde ücretsiz yazmakta. Yani Çinli oyunculara mega kutular ve büyük kutular ücretsiz bir şekilde gelmiş ve şu alt yazıda arkadaşlar denilenleri söyleyeyim. Kutuları ücretsiz almak için çevrim içi olun diyor. Muhtemelen Brawl ve Days'te hani bize ücretsiz ödüller veriyor ya abi Brawl Stars. Çin'deki Brawl Stars oyuncuları için de ücretsiz ödül olaraktan yılbaşı hediyesi olaraktan yani üç tane mega kutu vermiş ücretsiz ve bir tane büyük kutu vermiş abi. Dediğim gibi bunların içinden karakter çıkmıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ve hemen videoyu ilerletelim. İkinci olarak arkadaşlar burada bir mega kutu var ve hemen altında yazan şeyi söyleyeceğim. Kutuların dönmesi şerefine diyor. Siz videoyu izlerken söyleyeyim, sonra yorumlayalım.
Tüm oyunculara sınırlı bir süre için Mega Kutu Daryl'ın kostümü verilecekmiş. Yenilenmiş kostümü yalnızca kutuların geri dönüş geri dönüş döneminde alınabilecek, sonra elmas olacakmış arkadaşlar bu e, Mega Kutu Daryl kostümümüz ve herkese bu haberi verin ve herkes ücretsiz bir şekilde hediyeleri alsın diyor. Ve en sonunda da arkadaşlar şöyle bir şey var. Şurada gördüğünüz gibi tüm yılbaşı kostümleri var burada, on sekizde on sekiz. Bu da abi yirmi dokuz Aralık'ta satışa sunulacakmış tüm yılbaşı kostümleri. Belki Global Brawl Stars'ta da tüm yılbaşı kostümleri yirmi dokuz Aralık'ta satışa sunulur, onu bilmiyorum. Ama altyazılarda söyleneni sizlere söyledim. Yani kıssadan ise mega kutular ve büyük kutular, yani kısacası kutular arkadaşlar Çin'de geri dönmüş oyuna, hem de oyunculara özel olaraktan yılbaşı hediyesi olaraktan benim anladığım ücretsiz bir şekilde veriliyor. Videoyu devam ettirdiğimizde burada zaten görebiliyoruz ve mega kutu Daryl kostümüne de ekstradan bir tane arkasına çanta gibi arkadaşlar mega kutu daha eklemişler. Bu kostüm de ücretsiz bir şekilde oyunculara sınırlı bir süre içerisinde verilecekmiş arkadaşlar. Yine yılbaşı hediyesi olarak bizdeki Brawl Days'ler, yani yılbaşı hediyeleri gibi düşünün. Sizce nasıl olmuş abi kostüm? Bunu da yorumlara yazın mutlaka. Bence çok tatlı olmuş. Oyun içerisinde de arkadaşlar bakın nasıl gözüküyor. Bu şekilde gözüküyor abi mega kutu Daryl'ın çantası. Bence on numara duruyor bu arada. Ve burada da yılbaşı, tüm yılbaşı kostümlerinin yirmi dokuz Aralık'ta satışa sunulacağını tekrardan söylüyor. Yani evet, kutular geri dönmüş Çin'den de ücretsiz bir şekilde dönmüş dediğim gibi arkadaşlar. Ekstra olarak da Mega Kutu Daryl'ın arkasına oyunculara özel olaraktan bir e, kostüm geliştirmişler. Bu yılbaşına özel ve bir tane mega kutu çantası eklemişler. Ve son olarak şunu da söyleyeyim, bu mega kutular da kalıcı olarak gelmedi sanırım Çin sürümüne. Orada da arkadaşlar sanırım yılbaşına özel olaraktan geldi ve tekrardan gidecek diye düşünüyorum ben. Öyle anladım bu zamana kadar çıkan haberlerden. Ama tam da kesin değil. Bununla da alakalı ilerleyen zamanlarda bilgi gelirse haberini veririm. Kalıcı mı geldi yoksa sadece yılbaşına özel bir olay mı diye abi. Bunun da haberini veririm dediğim gibi. Bu haberi verdikten sonra arkadaşlar bitiyor mu videomuz? Hayır, bitmiyor. Tabii ki de devam ediyor. Ve kupa rekorumuz da devam ediyor arkadaşlar. Hemen kupa rekorumuzu kırmaya ve oyunun içerisine geçelim. En yüksek kupamı şu an görüyorsunuz altmış dört bin dokuz yüz yetmiş üç. Yanımda Barış ve Kukuli var. Onlarla beraber hani Mega Kutu Daryl'dan falan bahsettik arkadaşlar. Hazır onlardan bahsetmişken geçenlerde yetmiş beş liraya aldığım Cupcake Daryl özel bir fiyat etiketiyle gelmişti oyuna. Bugün de yeni kupa rekorumuzu yine yeni kostümümüzle beraber olacağız arkadaşlar diyelim. Hemen maça girdik arkadaşlar. Artık altmış beş bin dolup videoyu şekilde noktalandıracağız. Umarım da oluruz. Güzel maçlar geçer diyelim arkadaşlar ve Cupcake Daryl. Mega Kutu Daryl'la da oynayabilirdim de dediğim gibi bunu yeni aldık arkadaşlar. Yeni olduğu için tabii birazcık oynayasım geldi. Hocam bir dakika dur orada. Dur orada Charlie. Charlie'cim ama ayıp ediyorsun bak, beni gülün içine alma. Gül, gül dikenli gül. Hoppa babalar gibi Barış adamsın, çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi hocam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani altmış beş bin olacağız arkadaşlar. Kısa zamanda bu arada, daha geçen de altmış üç bin kupa oldun ustam. Ne ara altmış beş oldun diyeceksiniz. Arkadaşlar hızlı kasıyoruz. Bilen bilir, bilmeyen de kendi bilir yani. Hop geldim hocam, buradayım.
Hop kaçırttı, blackboard yaptım topu. Hocam bir dakika, herkes vuruyor. Bunlar O P ya. Bunlar kadro çok O P hocam. Aa ne yaptı lan o? Helal lan sana, oyuncu musun lan? Yemin ediyorum oyuncu galiba. Bunu bir alalım hocam. Oh mis gibi mis gibi. Ya bak Charlie yeter ya. Beni kısıtlayıp kısıtlayıp durmayın kardeşim. Ben kısıtlanmaya gelemem. Ben kısıtlanmaya gelemem bak. Beni kısıtlayıp kısıtlayıp duruyor kekolar ya. Dur onu öldüreyim bari. Dur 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 dur. Adamlar bu arada buranın en iyi kompuyla girmişler arkadaşlar. Hem Jackie var, hem Charlie var. Yetmemiş bir de Maisie'yi almışlar hocam. O Hanzi demek istiyorum gerçekten. Buranın en iyi kompu bu bu arada. Karşı rakip. Ya bunları yenersek altmış beş bin oluruz gibi duruyor arkadaşlar. Ve iki kişi aldı orada. Usta Reis, Usta Reis üçüncü kill ve gol Arda. Her şey altmış beş bin kupa için hocam. altmış beş bin olalım gidelim hocam. Gerçekten altmış beş bin olup gideceğim arkadaşlar. Herhangi kimseye malına mülküne zarar vermek değil, niyetim değil yani bunlar. Evet, golü yedik. Ya adamlar e, kadro itibariyle çok güçlüler arkadaşlar. Nasıl yeneceğiz vallahi bilmiyorum. Sandy'nin ulti alması lazım. Maisie'de ulti var, güzel. Tamam, en azından içeri giriyoruz şu an. Güzel. Hop babalar gibi girdi. Oo! Oo hocam. Ve mega kutu derim. Tabii ki de bugünün anlam ve önemine yakışan e, pinini de atmış olalım arkadaşlar. O kadar mega kutulardan bahsettik bugün ve evet şu an son maçlar artık artı on ikiye aldık. Charlie, Maisie, Jackie ve ya bu üçlüden bu üçlüyü görmekten sıkılmıştım. Bu üçlü iyi geldi. Şu an daha iyi yenebiliriz gibi duruyor. Ha yine böyle Colt birazcık anti gibi duruyor ama yine de yeneriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama bakacağız tabii, göreceğiz şimdi. Şimdi göreceğiz hocam. E, dedeciğim bir dakika. Ben senin dedenim ya. Dur canım. Aa yedik. Hocam geliyorsun da bul. Burada ben varım ama kardeşim benim be. Kardeşim helikopter. Evet birazcık durağan bir maç. İleriye doğru bir atlayalım bakalım. Şöyle mega kutu Daryl'dan bahsettik o kadar arkadaşlar. Mega kutu pinimizi de atalım. Hop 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 hop. Bekle bir dakika, orada dur. Orada dur, orada dur kardeşim. Sakin ol. Sakin ol, ben senin dedenim. Sakin ol. Hop selamünaleyküm. Keşke ulti atmasaydım daha iyi olabilirdi. Zaten gol olacaktı ama. Ee, os os da, daha genciz, kanımız kaynıyor yani kırk altı K şey kırk altı altmış beş K olacağız yani. Kanımız kaynıyor hocam, yapacak bir şey yok. Kanımız deli kaynıyor. Hop sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Gol mü yedik lan? Aa yedik ya. Neyse ikinci ultiyi de aldık gibi arkadaşlar. Ee, evet evet geldi. Güzel. Şimdi abi hemen daha sakin oynayıp golü bulalım hemen. Sakin ol Kolçum. Kolçum sakin ol.
Tamam, iki kere zıplattım mı olay bitiyor zaten. Kitledik onu direkt. Oo, Kukuli de öldü. Bu sıkıntı. Onu alman lazım Barış. Selamünaleyküm kardeşim. Dede olan canın yok lan. Güzel güzel güzel. Fazla konuşamıyor olabilirim arkadaşlar. Önemli bir maçtayız. O yüzden de e, birazcık fokus olmaya çalışıyorum açıkçası. Hani Daryl'la bir altmış beş K'yı yapalım artık diye düşünüyorum. Sakin ol Bul, sakin ol, tamam sensin ya. Sensin ya, sakin ol Bul, sakin ol lan biraz. Bu ne şiddet bu Celal ya, Allah Allah. Hocam çok eğlenceli bir adamdın sen, ne oldu sana? Ve arkadaşlar evet son maçtayız galiba, bakayım bir. Hmm, evet son maça giriyoruz arkadaşlar. Son maç, last maç, last maç. Hem maçı da buldu. Hala videoya like atmayanlara buradan duyurulur arkadaşlar. altmış beş K olduk hocam. Daha geçen de altmış üç videosunu attım ya. Daha ne yapayım ben? Bilemedim yani şu an. altmış beş oluyoruz artık. Hadi bakalım last maçtayız. Oo, burayı kırdı. Çok kötü oldu bu. Durun lan, sakin. Sakin olun tamam. Aa, beni buldular. Solda bir ve iki attık hocam. Yapacak bir şey yok. Solda var ya, beni bitirdiler ya krallar. Her yeri de açıyorlar evet. Bunlar birazcık sıkıntı olacak bize belli. Her yeri açtıklarında biz ne yapacağız bilmiyorum. Şuradan şu topu çıkartayım ben artık. Tamam tamam sakin olun tamam. Oo wow. O yüzden de fokus olacağım. Oha ya abi bu neymiş ya. Adamları ulti bile attırtmadılar lan. Çok iyi geldiler. Bizi mokokoladılar. Ee, bakalım nasıl çevirebileceğiz olayı. Şunu bir alalım ilk önce. Hayır, hayır ya, hayır ya. Abi böyle bir şey yok. Adamlar sıkıntı bir kom tercihi ve yakaladık. Tamam güzel. Belki çevirebiliriz hala ama bilmiyorum. Oo, çok kötü oldu bu. Attı mı? Attı Kukuli, çok güzel. Kitledi ve attı. Güzel. Oradan golü bulamayıp buradan bulmamız ilginçti. Ama sonuçta bulduk. Birazcık safe oynamam lazım arkadaşlar. Colt, Max yani antiler, yapacak bir şey yok. Böyle birazcık daha geriden oynayıp ulti geldiği zaman birazcık daha ataklara katılacağım. Kule de sağ aldı çünkü benim oynayabileceğim kanat orasıydı. Orasına gidince şunu almam lazım artık. Hadi gel buraya. Evet böyle. Evet böyle. Onu aldım. Olay bitti bence ya. Ama Max iyi oynuyor ya adamlarda. Max de iyi oynadı. Evet ben görevimi yaptım. Tekrardan ultimi bile aldım. Geliyorum hocam. Ölmezler. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. İniş tabi. Göreceğiz. Ee, birazcık bekleyelim be. Bizimkiler de ulti alırsa efsane olacak çünkü. Hadi Barış. Vurursun onu.
Bunu aldım. Tamam çok iyi. Çok iyi. Çok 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 iyi. Yok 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 kardeşim altmış beş K olacağım diyorum. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Yani sağlam rakiplerdi. Ee, birazcık o yüzden suskun kalmış olabilirim yine ama arkadaşlar maçı kazanmasını bildik. Bugünlük tüm ustalık puanlarını topladım diyor. Bak gördün mü? Görüyorsunuz arkadaşlar o kadar oynadık yani sizlere güzel videolar çıkartabilmek için. Hala like atmayanlara duyurulur. Barış ve Kukuli'ye teşekkür ettim. dokuz yüz beş kupa hem Daryl'ımızı yaptık hem de kupa rekorumuzu kırdık, kırdık arkadaşlar altmış beş bin üç kupayla. Ve ben videoyu burada noktalandıracağım. Umarım da bölüm beğenmişsinizdir. Hem bilgilendirici mega kutuların geldiğiyle alakalı hem de yine gameplay yapıp yeni bir kupa rekoru kırdığımız bir bölümü daha geride bıraktık arkadaşlar. Hem de yeni kostümümle Cupcake Daryl'la. Ben dediğim gibi Barış ve Kukuli'ye teşekkür ettim. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka da bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay efendim.